Selam herkese, ben Noe. Bugün Bruno Orman yapacağım. Ranked maçtayız. Ekiple beraber girdik. Bakalım neler olacak. Yanlışlıkla ikinci skill'i açtım. Bu beni çok geri düşürecek. Adamların redini oynayalım o zaman hızlıca. Bakalım ne olacak ya bu oyun. Eğer düşündüğüm şeyi yaparsam çok güzel olacak. Yapamazsam zaten oyun onlarda gibi bir şey. Şunu saklayacağım, X P'dekini düşüreyim. Bekle, bekle. Sakin ol. Gir şimdi ona. Bekle, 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 bekle. Biraz açılsın. La sen çık Efe, biraz geri çık.
Geri çekil.
Yok, adam anladı ya.
Bu yukarısı üç.
İlk kan.
Aldık biz de kaplumbağayı, bir şey olmaz. Al. Adamlar kuleyi alacak. Yapacak bir şey yok. Aslında Bruno'yu ilhamlı oynamak gerekiyor ama eskiden ormanda çok oynardık.
Geri çekil.
Bir maziye döneyim dedim ben de.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
O kaçtı ha bu arada.
Düşman katledildi.
Belki yok.
Güzel. Saber oynayalım mı? Red'in oynuyor. Yukarıyı almamız lazım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim eritim canı az.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Düşman ikide iki attı.
Of, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu adamın hasarı ne? Daha sakin ol Keri, sakin ol. Daha yeni başladık. Soluklan. Stres at. Bu kadar stres iyi değil. Orada Saber'ı almam iyi oldu da devamı gelseydi daha iyi olabilirdi. Şu ilk itemi çıktıktan sonra Bruno deliriyor zaten. Şu ilk itemi bitireyim. Gücünü göreceksiniz ormanda. Çok güçlü. Ama işte biraz pozisyon lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yaptım.
Sen ne yaptın?
Bileyim. Bir kafayı takmışlar.
Sen ne durumdasın? Sen çok düşmüşsün. Keri'yi düşürmek lazım.
İçinden geçti.
Şurada gel, pus şurada. Of of. Adam re- adam onun mavi bak bak oraya pus demiştim ya bak. Bak adam girdi oraya. Süleyman beni dinlesene canım benim. Gel. Bak benimle oyna bak. Bak görüyor musun beni? Gel. Bak adam şurada pusuyor Süleyman.
<laughs>
Bir düşmanı katlet.
Bu kadar ya. Gerek yok hani o kadar şeye. Efora gerek yok. Biz bu, uzatmayalım boş yere.
Kaldı.
Kaplumbağayı alamayız. <laughs> Çarpımı attım. Ama adamlardan çalabiliriz. Gel kaplumbağaya da.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yok almış. Tamam zorlama. Saber kill almasın. Kill almasın. Bak şimdi bak. Tamam sakin ol Edit. Tamam sensin. Tamam tamam. Efe öldü.
Düşman katledildi.
Güzel çıktın mı oradan? Halil dönmüş oyuna. Evet.
Ben ufaktan topluyorum.
Topla topla sen kasıl biraz. Sonra teklersin zaten her türlü. Öldü o.
Bir düşmanı katlettin.
Bak Saber sanki buraya bir yere mi gitti? Ben mi yanlış gördüm? Şemsiye miydi o? Gel aşağıya açalım. Gel gel. O kaçacak kaçacak gel. Ama ee, gelin ki adam kaçsın. Boş ver. Kilo oynamıyoruz bak. Kuleyi aç. Kuleyi aç. Kuleyi aç. Sen de midi tut. Aynen. Aç bu kuleyi. Bir tane vuracağım zaten ona. Kuleye, kuleye. Ya şu ne yapıyor ya?
Keri size geliyor.
Biz niye oynayamadık oraya ya? Kuleyi açmaya oynayacaktım.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse yapacak bir şey yok. Fantom'u oynayabiliriz ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama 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 bunu yapma. <clears throat> Aşağı kule gitti. Kaplumbağayı alırlar. Kaplumbağa.
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Onu da. Abo. Çıkabilir miyim ki? Çıkabilir miyim ki bilmiyorum. Keri'yi nasıl öldüremedim ya?
Canla kaçtı ha.
Hmm. Ultide öldü sandım da ölmedi. Mide atacaklar. Ay ben bunu nasıl yedim? Ben bunu nasıl yedim? Ben bunu nasıl yedim? Digi pasif kalıyormuş ya. Hızlı oyun dönüyor da. Fantomumu bitireyim mi? Üzeceğim onları ben. Süleyman. Benim yanımda kal, çekerse ulti basarsın. Bir tane deneyeyim mi? Bir tane vurayım mı?
Vur bakayım.
Vuramadım.
Az sağ.
Katledildi.
Ee, arkamdakinden mi korkayım, önümdekinden mi korkayım?
Öldü mü o?
Düşman katledildi. İki de iki.
Kill kalmıyor. Gel. Gel gel gel.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Abo aşağı bitiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Aşağı bitiyor. Şuna.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Gel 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 gel. Bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna. Kes onu, kes onu.
Kuleniz saldırı altında. İki de iki.
Güzel güzel güzel. Ne yapacağını çok belli etti. Şimdi bak buna bir umutsuzluk çıkıyoruz. Tamam mı? Tak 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 geçireceğiz. Sonra bir zırh delme alayım ben bunlara bir de. Aslında doğru rüzgarı mı alsam ya Keri'ye? Şu an bilmiyorum ne alacağımı. Fırt.
Ya kanka bu adamın bana garezi ne acaba?
Takım arkadaşın katledildi.
Sen bir antik zırh al ya.
Maç başından beri sadece bana ulti attı.
Bir şey olmaz, olur öyle şeyler. Amaç tilt olmamak. Tilt olma, oyunu çeviririz.
Takım arkadaşın katledildi.
Of. Of. Hasara gel.
Arkadaşın katledildi.
Öldü.
Of tamam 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 tamam. Keri'ye vuramıyoruz. Keri'ye daha var. Bir, bir iki tem daha var ona. Ama vuracağım ona da, bekle. Yok da ben oraya girebilir miyim acaba?
Kuleniz saldırı altında.
Yok yok sen girersen çıkamazsın.
Bilmiyorum ki. Değil mi? Saber'ın ultisi dönmüş müdür?
Ben iki üç saniyesi daha vardır.
Değil mi?
De edit geliyor.
Evet çık buradan ya. Burada bizi sıkış... Yo aslında Mister yok. Ee, Süleyman benimle oyna. Yakınımda dur. Gel. Gel gel gel. Yakınımda dur. Aşağıdan gel, aşağıdan gel. Mister aşağıda şu an yaparsak yaparız T F. Gördüm seni, gel.
Düşman katledildi.
Of ya abi çok güzel hasar vuruyorsun ya.
Düşman kana doymuyor.
<laughs> Halil yine kesmiş.
Allah'ım yarabbim.
Düşman katledildi.
Yine ben vuruyorum da bendeki kalmıyor ki killer. Halil olsa ulti attı mı?
Tattı ultisi yok onun.
Yok mu? İyi, bunu keşke söyleseydi. Şu kuleyi bir yiyelim.
Beni başka türlü öldüremez zaten.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle çok güzel. Minyonlara da gitti o. Şunu ben alayım. Ama beni koru Süleyman. Saber beni her an tekleyebilir. Beni teklerse sıkıntı olabilir. Gel maviye.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Ölmeyin.
Ölmeyin. Ölmeyin onu orada. Ölmeyin. Çık. Tamam çık çık çık. Ama ama bak bu kadar fazla ha. Saber gel buraya. Bu kadar fazla ama ha.
Hani kanka quit atacağım şimdi.
Yardım. Abi çok kötü yakalandım ya. Efe keşke biz de oynasaydın. Onu da keserdim oynasaydın.
Kanka.
Zorlama. Sülom zorlama Sülom. Bir şey olmaz. Lord verdik. Sıkıntı yok. Sen sen nesin ya? Sen sen çok ayrı bir seviyesin Sülo. Helal lan, Digi'yle Lord çalıyor adam. Seni kıskansınlar oğlum. Seni global tanklar kıskansın. Sen biraz saldırı hızına ihtiyacım vardı zaten. Süleyman abi benimle oynasana. Tamam gel. Gel benimle oyna. Bak.
Çalıda biri var.
Gel benimle oyna. Saber bana gelecek canım benim.
Saber herhalde.
Gel. Gel. Gel benimle oyna. Gel sakin ol. Ben döverim onları.
Saber burada.
Evet. Saber oralarda bir yerde. E, gösterin bana. Bir tane vursam var ya yamulur ha.
Geliyor Saber yine.
Bir düşmanı katlettin.
Hayır.
Düşman destan yazıyor.
Oynadı benim aslanım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gel. Gel gel gel. Ona bir tane vururum sadece. Ona sadece bir tane vururum ben. Ben bundan sonra fırtına yapacağım ya. Ben şımardım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yedi deniz mi yapsam?
Ya Saber fokuslamazsam var ya.
Ne?
Hı, Saber'i fokuslayacağım diyorum.
Fokusla ha. Biraz zırh delme yapalım ya.
Tamam.
Zırh delme. Minyonları ben de alayım. Güzel. Ee, çimden görüş lazım. Bekle. Tek başına girme de. Şu çime bakabilir misin? Şu çime. O ne ya? O ne ya?
Düşman katledildi.
Güzel, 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 güzel. Dön hemen, dön hemen, dön. Dön. Beklemedikleri yerden vuralım onları. Gel. Şu kuleyi açarlar.
Düşman katledildi.
Vurun şu Saber'ına.
Saberdense bu elemana vuralım.
Buraya kadar.
Güzel. Orada doğa rüzgarını güzel bastı bu arada adam. Saber var. Benim doğa rüzgarım yok. Ee, ama ikinci skill sakla dedim ya. Çok iyisin be. Bak ölecekseniz böyle ölün işte.
Düşman destan yazıyor.
Halil. E, adamlar Lord yapamaz diye düşünüyorum.
Güzel maç.
Tabi'nin ulti döndü mü acaba? Ben hiç risk.
Döndü döndü o. Sana karşı opan varsa aslında dodge'layabilirsin de.
Hiç. Carry Lord'da.
Biz de girelim.
Gelin.
Tamam, Lord bozuldu.
Tabi'nin ultisi yok.
Bu kadar ya. Şu an hata yapmayın. Ben şu Lord'dan biraz stack kasayım. Vuracağım onlara. Fake Lord, fake Lord. Gördün.
Farmı iteyim.
Fake Lord dedim de adı bir an Lord'u alasım tutmuş.
Lordu katletti. Düşman katledildi.
Çok iyi. O öldü de, o da öldü, o da öldü. Bu da öldü.
Bir düşmanı katletti. Kule yıktı.
Dur bakayım buraya sen. Güzel. Güzel oynadık.
Seri katil.
Aman. Aman. Aman ben biliyordum böyle olacak. Bitirin oyunu ha.
Takımın bir kule yıktı.
Oyunu bitirin ha.
Düşman katledildi.
Herhalde Lord var. Bitti oyun.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Kule yıktı.
Ama bitir bitir. Bitir. Vur kuleni. Ee, tamam güzel. Güzel maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz kahraman varsa yorumlara yazabilirsiniz. Güzel maç oldu. Eğlendim açıkçası. Elinize sağlık sizin de. Skor tablosunu gösterip kapatayım.
Elinize sağlık evet.
Hoşçakalın.